Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Arya, bugün ne yapıyoruz?
Balon patlatma challenge yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, bazı balonlarımızın içinde ne var Arya?
Lollipop.
Evet, Arya bazılarını, kaç hakkın var peki patlatmak için? Arya'nın beş balon patlatma hakkı olacak. Bu seçtiği balonların içinden bakalım lollipop çıkacak mı? Değil mi Arya? Bakalım, ama ellemek yok. Ellemeyeceğiz Arya. Ellemeden sadece batırıp patlatacaksın ve içinden lollipop çıkacak mı çıkmayacak mı onu göreceğiz.
Ama patlatıkça hakkımız olacak değil mi? Değil mi? Şimdi bir.
Ve hep ay bir tane lollipop çıktı. Evet, onu ayır.
Nereye koyayım?
Hemen şuraya koyabilirsin. Bir. Hemen bir tane daha patlatabilirsin. Ve her patlattığında bir lollipop çıkarsa bir patlatma hakkın daha olacak.
Aa, yaşasın.
Evet. Hadi bir tane daha.
Ay yapamadım.
Bakalım bundan çıkacak mı? Ay, bundan çıkmadı Arya.
Bir hakkım
Kaldı dört hakkın.
dört.
Evet. Bir tane daha patlat. Hayır, elim o yaklaşmak yok. Yaklaşmak yok. O yaklaşırsan içinde olduğunu anlarsın. Hadi, hadi ayak ama olmaz öyle, olmaz öyle. Hadi patlat. Bir tane daha çıktı. Evet, Arya'nın hala dört hak var. Değil mi Arya?
Evet.
Hadi bakalım. Bir tane daha bulman lazım. Biraz hızlı olmalıyız bence.
Ben şimdi
Bakalım.
üç. Ay dur dur.
Ondan çıktı mı?
Çıktı.
Uuu. Evet, hala dört hakkın var. Çünkü buldum tekrar. Hadi bakalım bir tane, ama ayağımızla vurmuyoruz.
Hayır, geçtim sadece.
Ayağımızla vurmuyoruz. Evet, ayağımızla vurmuyoruz. Çünkü ayağımızla vursak içinde olup olmadığını anlayabiliriz.
Tamam, şimdi bunu bunu mor patlatıyorum. Şimdi bir, iki ve arkadaşlar.
Ondan da mı çıktı?
Evet.
Evet. Arya hepsini bulacak ama kesinlikle temas etmek yok. Temas etme. Hayır, bu hile. Bir hakkını kaybettin Arya.
Ay, hile yapmadım, sadece girdim.
Temas etmemeliydin. Ama ama temas ettin, temas etmemeliydin. Temas et, eğer temas ettiğinde bir hakkını kaybedersin. Eğer temas ettiğinde bir hakkını kaybedersin.
Tamam, bir, iki ve Çıktı.
Tamam. Onu da alıyoruz.
Hakkım.
üç, üç hakkın kaldı. Eğer temas edersen, hile yaptığını sezersem haklarından kaybedersin.
Tamam.
Ondan çıkmadı.
Ama
İki hakkın kaldı. Bakalım kaç tane lollipop toplayabileceksin? Sadece iki hakkın kaldı. Sakın temas etme. Sakın temas etmiyoruz Arya.
evet.
Temas edersek hakkımızdan kaybederiz. Hadi bakalım.
Peki alabiliyor muyum?
Hayır, hayır. Temas etmek, dokunmak, almak yok.
Yok.
Evet, olmaz.
Peki biraz biraz.
Hayır. Seni son kez uyarıyorum. Hakkını kaybedersin. İki hakkın kaldı. Temas ettin, bir hakkın kaldı.
Ay, görmedim.
Seni uyarmıştım.
Görmedim.
Seni uyarmıştım. Bir hakkın kaldı.
Ay.
Şimdi son bir balonu da seç.
Bir şey de bir şey diyebilir miyim? Değmedi hiç.
Son bir hakkın kaldı. Son bir hakkında eğer bir tane daha çıkarsa bir hak daha kazanacaksın. Evet, bir tane daha çıktı. Evet, bir hak daha kazandın. Şimdi ama dediğim gibi bak, temas etmek yok. Ondan çıktı mı?
Hayır.
Evet. Ne yazık ki bütün haklarını kullandın. Şimdi gel say bakalım kaç tane çıkmış. Eline al hepsini.
Bir, iki, üç, dört, beş. Arkadaşlar. Altı çıktı.
Arya, toplamda kaç tane bulabildin?
Altı.
Altı tane mi onlar? Evet. Arya altı tanesini bulabildi. Bazen hile yaptığı için bazı haklarını kaybetti ya.
Hı hı.
Evet arkadaşlar, bugünkü eğlencemiz bu kadar.
Sonra
Son başka bir videoda görüşmek üzere.
abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.